Saygıdeğer dostlarım, hayırlı günler. Gününüz güzel, geleceğiniz parlak ve gireceğiniz sınavda Rabbim size yardım etsin inşallah. Aldığınız her nefesin veya kalp ritminizin sekteye uğradığı şu günlerde size yardımcı olmak adına yayınladığımız bu videolar umarım ilaç gibi gelir. Her biri cımbızla çekilmiş sorular arkadaşlar. Kendinizi deneyebilir, seviyenizi ölçebilirsiniz. Fazla uzatmadan hemen başlayalım denememize. Birinci sorumuz arkadaşlar, meridyenlerle ilgili bir soru. Hangisi meridyenlerle ilgili yanlış bir bilgidir demiş. Meridyen boyları birbirine eşittir. Dünyanın şeklinden dolayı arkadaşlar. Her birinin başladığı yerle bittiği yer aynı olduğu için boyları birbirine eşittir. Toplam 180 tanedir. Yanlış. 180 tane batıda, 180 tane doğuda, toplam 360'tır sayıları. Ardışık iki meridyen arasında 4 dakika zaman farkı vardır. Arkadaşlar bu doğru çünkü dünya bir dönüşünü 360 derecede toplamda 24 saatte gerçekleştirdiğine göre bölümünden çıkan sonuç 15'tir. Yani dünyanın 1 saatte almış olduğu açı 15 derecedir. 1 saat 60 dakika olduğuna göre 60'ı da 15'e böldüğünüzde 4 dakika çıkacaktır. İki meridyen arasındaki yerel saat farkı 4 dakikadır. Ardışık iki meridyen arası uzaklık sadece ekvatorda 111 kilometredir. Kutuplara doğru gidildikçe iki meridyen arasındaki mesafe dünyanın şeklinden dolayı azalmaktadır. Başlangıç meridyeni dünyayı doğu ve batı yarımküre olmak üzere ikiye ayrılır. Ekvatorda ona bakarsan kuzey ve güney yarımküre olmak üzere ikiye ayırmaktadır. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuza geçebiliriz. Harita üzerinde numaralandırılarak verilen yerler ile ilgili aşağıdaki özelliklerden hangisi mutlak konum sonucunda ortaya çıkmıştır? Saygıdeğer dostlarım, mutlak konum matematik konum anlamına gelir. Bu işaretli yerlerle ilgili ona bakacağız. 3 numaralı yerde dağların kıyıya paralel uzanması. Dağların kıyıya uzanış şekli özel konumla ilgilidir. 4 numaralı yerde delta ovasının bulunması. Bu da akarsuyun getirdiği malzemeyle ve kıta sahanlığının genişliğiyle alakalı olur. Bu da özel konum. 1 numaralı yerde dağların kıyıya dik uzanması. Nasıl ki 3 numaralı yerde kıyıya paralelse ve bu özel konumsa bu da aynı şekilde özel konumdur. 5 numaralı yerde yerel saatin daha ileride olması. Arkadaşlar bu boylamla alakalı bir soru. Enlem, boylam, hangi yarımküre, hangi kuşak, bunlar matematik yani mutlak konumun ifadesidir. Dolayısıyla bizim cevabımız Denizli'dir. 2 numaralı yerde sanayi tesislerinin daha yoğun olması, bu da gelişmişlikle alakalı, boğazla alakalı, ticaretle alakalı, bu da aynı şekilde özel konumdur. Harita üzerinde numaralandırılarak verilen alanların hangisinde kimyasal tortul kayaçların aşınmasıyla oluşan yer şekilleri daha yaygındır? Kimyasal tortul kayaçlar kalker, kaya tuzu, jips ve dolomit gibi kayaçlardır ve bu kayaçlar daha çok Akdeniz bölgesinde görülmektedir. Direkt uzatmadan cevabın 3 olduğunu söyleyebiliriz.
Çözülebilen kayaçlar üzerinde oluşan yer şekilleri bazı yerlerde turizm faaliyetlerine konu olmaktadır. Bu yerlere örnek olarak hangisi veya hangileri gösterilebilir? Uludağ Milli Parkı. Uludağ volkanik bir dağdır arkadaşlar. Patlamamış da olsa volkanik bir dağdır. Bunun kalkerle ya da kimyasal kayaçlarla alakası yoktur. Pamukkale travertenleri bir yeraltı sular tarafından oluşturulan karstik birikim şeklidir. Cennet cehennem obrukları da karstik aşınım şeklidir. Her ikisi de karstik kayaçlarla yani çözülebilen kayaçlar üzerinde oluştuğu için cevabımız 2 ve 3 olacaktır. Bitki örtüsünün zayıf olduğu alanlarda rüzgarların aşındırma ve biriktirme faaliyetleri daha fazla etkilidir. Bu genelde denizden uzak, karaların iç kısımlarında, karasal iklim bölgelerinde görülen bir şeydir. Bu bilgiye göre aşağıda verilen yerlerin hangisinde rüzgarların aşındırma faaliyetlerinin daha fazla olduğu söylenebilir? Denizden uzak bir iç kısım arayacağız. Rize, Bolu, Kırklareli ve İstanbul deniz kenarında ama Konya deniz kenarında değil, içeride karasal iklim. Arkadaşlarım devam ediyoruz. Cevabımız burada Ceyhan olacaktır. Turunçgil ve fındık yukarıda verilen tarım ürünleri yaygın olarak hangi topraklar üzerinde yetişmektedir? Arkadaşlarım turunçgil Akdeniz iklim bölgesinin tanıtıcı bir bitki örtüsü gibi düşünülebilir. Dolayısıyla Akdeniz bölgesinde Antalya ve çevresinde terra rosa dediğimiz kırmızı renkli topraklar bulunmakta ve onun üzerinde gelişebilmektedir. Fındık ise Karadeniz iklim bölgesindedir ve Karadeniz bölgesinde her mevsim yağışlı olan dünyanın en verimli ikinci yerli toprağı unvanına sahip kahverengi orman toprakları üzerinde gelişebilir. Dolayısıyla cevabımız Edirne'dir. Harita üzerinde numaralandırılarak verilen oklar yönünde etkili olan yerel rüzgarlar hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlarım büyük ihtimal hocalarınız, öğretmenleriniz size bunu anlatmıştır. Bir şifre var, kayıp sakal diye. Türkiye'nin kuzeybatısından karayel, kuzeyinden yıldız, kuzeydoğusundan poyraz etkili olmakta. Yani kayıp kelimesinin baş harflerini alırsanız bu çıkıyor. Devamında Samyeli 2 numarayla gösteriliyor. Türkiye'nin güneyinden esen kıble ve güneybatısından esen lodos etkilidir. Kayıp sakal bu şekilde oluşuyor arkadaşlarım. Bir şifredir, unutmazsınız inşallah. O yüzden 1 numaralı yerde yıldız, 2'de Samyeli, 3'te lodos olacaktır. Yani cevabımız Denizli. Aşağıda bir merkezin yıllık ortalama sıcaklık ve yağış dağılışını gösteren bir grafik var. Hangi ilimize ait olabildiği söylenmiş. Önce grafiğe bakalım. Grafikte ilkbahar aylarında sütunlara baktığınızda bir yükseliş var. Demek ki ilkbahar yağışları var. Sel rejimli bir akarsu. Sıcaklık farkının da çok fazla olduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla karasal bir iklimde iç kısımda yer alan bir ilimiz olacaktır. Bu şıklar arasında Ankara en mantıklı olanıdır.
Yıllık ortalama sıcaklık ve yağış grafiği yukarıdaki gibi olan bir yerde. Önce grafiğe bakalım. Hangi iklim bölgesini ifade ediyor? Kış aylarının yağışlı olduğunu, yağışın azaldığı dönemde sıcaklığın arttığını görüyorum. Bu birbirine zıt olan bir grafik ve Akdeniz iklim bölgesini ifade ediyor. Yani Akdeniz ikliminde yetişen bir bitki türünü istiyor aslında sizden. Daha yaygın olması beklenir demiş. Kızılçam, keçiboynuzu Akdeniz bölgesine has bitki türleridir. Diğerleri bu şıkkımıza uymuyor arkadaşlar. Cevabımız 1 ve 2'dir. Büyük bir şehre göç ettik. Şimdi önce şu soruyu okuyalım. Metinde göç edilen yerle ilgili hangi sorundan bahsedilmektedir? Yani yukarıda bir sorundan bahsediliyor demek ki. Büyük bir şehre göç ettik. Göç ettiğimiz mahallenin de köyümüzden bir farkı yoktu. Yollar asfaltsız ve çamurluydu. Evler susuz ve elektrik yoktu. Sanki her şey gelişigüzel yapılmış gibiydi. Mahallemizin yanında site adı verilen yüksek binalar vardı. İçlerinde parklar, oyun bahçeleri vardı. Yani bir şehrin ortasında, yanı başında, yamacında kalmış, çok gelişmemiş, yeraltı yerüstü hizmetleri tam olarak oluşmamış bir gecekondu mahallesinden sanki bahsedilmiş. Bu da plansız bir kentleşmeyi ifade eder. Cevabımız Ceyhan olacaktır. Hangisi Neolitik çağda Anadolu'da insan eliyle yapılmış meskenlerden oluşan ilk yerleşmelerden biridir? Bir bilgi sorusu arkadaşlarım, bu konuda da sorular gelebiliyor. Bu yüzden burada hangisi Neolitik, hangisi Paleolitik dönemde olduğunu bilmenizde fayda var. Bu arada bizim cevabımız burada hangisi olabilir? Konya Çatalhöyük olabilir. Bu Neolitik dönem eserlerinden. Ha, başka var mı? Onun da bilgisini vereyim aklıma geldiğince. Diyarbakır'da Çayönü var. Malatya'da Caferhöyük var. Aksaray'da Aşıklı Höyük var. Burdur'da Kuruçay ya da Hacılar var. Bunlar Türkiye'deki Neolitik tür yerleşmelerden. Bu Yarımburgaz İstanbul'daki mağara arkadaşlar tabi milattan önce 500 bin yıllarında belki de kullanılmış. Bu 19. yüzyılda bu Abdullah Bey denilen bir şahıs tarafından bulunmuş ve o gün bugün bilinmekte. Yani Paleolitik döneme ait bir eser. Bu Adıyaman'daki Planlı dediğimiz yerleşme de bu yaklaşık milattan önce 40 bin yıllarında kullanılmış bir yerleşme türü. O da Paleolitik dönem. Bu Hatay'daki Üç Ağızlı ya da Karain'deki Antalya'da Paleolitiktir. Yalnız Paleolitik'in üst kısmı dediğimiz zamanda Üç Ağızlı, alt kısmı dediğimiz zamanda da Karain Mağarası kullanılmıştır. Bu arada Karain Mağarası ile ilgili size ek bir bilgi vereyim. Türkiye'nin içerisinde insan yaşamış en büyük mağarası olarak da bilebilirsiniz. Belki bakarsın başka bir soru da o şekilde çıkar. Türkiye'de sebze üretimi ile ilgili olarak hangileri doğrudur? Bakalım. Yaz mevsiminin uzun sürdüğü, sulama imkanlarının olduğu yerde yapılır. Zaten sebzecilik deyince su, sıcaklık, gübre, bu üçünü asla unutmayın. Su varsa, sıcaklık varsa, gübre de kullanılabiliyorsa sebzecilik yapılır. Bunu alalım. Ulaşım sistemlerinin gelişmesiyle sebzenin tüketiciye ulaşması kolaydır. Bu sebze değil, başka bir şey de olsa olur. Ulaşım tabii ki kolaylaştırmıştır. Kış aylarının ılık geçtiği yerlerde seracılığa bağlı sebze üretimi artmıştır. Bu da Akdeniz bölgesini ifade eden bir terimdir.
Nihayetinde ben olsam üçünü de alırdım hangisi doğrudur dediği için. Cumhuriyet'in ilk yıllarında ekonomik kalkınmanın sağlanması için tarımsal alanda çeşitli çalışmalar yapılmıştır. İlk yılları dediğimiz 1923 ve sonrasındaki alanı kapsar. Aşağıdakilerden hangisi bu dönemde tarımsal alanda kalkınmayı arttırmak amacıyla alınan önlemler arasında gösterilemez? Toprak reformu diyor. Bildiğim kadarıyla toprak reformu 1929'da Atatürk tarafından topraksız halka toprak dağıtmak amacıyla kurulmuş bir reform olayı olarak bilinir. Bu olur. Aşar vergisinin kaldırılması diyor. Bu da zannediyorum 17 Şubat 1925 günüydü. Evet, çok iyi hatırlıyorum. Salı günüydü. Hani hatırladığımdan sanki o dönemde yaşamış gibi bir hissiyat oldu. Bu her zaman öğrencilere söylediğimiz bir şey. Bu meclisin 58. açılışında diye ifade edilir. O zaman aşar vergisi kaldırıldı. Gerçekten büyük bir yüktü. İyi ki de kaldırılmış. Karabük Demir Çelik Fabrikası'nın kurulması. Arkadaşlar bu 1937'de 3 Nisan 1937 olması lazım tam anlamıyla. Mustafa Kemal talimat vermiştir. İsmet İnönü de temellerini atmıştır. Yani şöyle diyebilirim. Türkiye'nin ilk ağır sanayi fabrikası olarak da bilinir Karabük Demir Çelik Fabrikası. Yani bu soruyla pek fazla hani Cumhuriyet'in ilk yılları dediğimiz kısma uymuyor arkadaşlar. O yüzden cevap olarak alabiliriz. Tarımda makinalaşmanın sağlanması için teşvikler verildi. Doğru. Ziraat Bankası aracılığıyla çiftçilere kredi imkanı sağlandı. Bu 1923'te İzmir İktisat Kongresi'nde alınan kararlar çerçevesinde bu tarz şeyler kullanıldı arkadaşlar, yapıldı. Devam edelim. Türkiye'de 1950-1960 dönemindeki ekonomik gelişmeler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Arkadaşlar bu 1950'de Türkiye'nin ekonomisinde şöyle söyleyebilirim. %6,5-7 oranında bir artış gerçekleşti. Sanayi Kalkınma Bankası ile özel sektöre yatırım kredisi verildi. Hatta ithal girdiler için döviz ve teknik yardım da sağlandı. Yani o dönemde sanayi sektöründe yatırım yapıldı aslında. Hangisi söylenemez demiş. Ulaşım faaliyetlerine önem verildi. Evet, 1950 zaten makine kimya endüstrisi olsun ya da demiryolları ile ilgili kuruluş aşamasının başlangıcı olarak bilinir. Sanayi sektörüne olan yatırımlar azalmıştır. Asla öyle bir şey yok. Biraz önce de söyledim. Sanayi sektörüne daha fazla önem verilmiştir. Altyapı hizmetlerine önemli yatırımlar yapılmıştır. Milli Ekonomi Koruma Kanunu çıkarılmıştır. Ekonomik kalkınma hızlanmıştır. Evet, bu kadar şey varken niye sanayi sektörüne yatırım azalsın, değil mi? O yüzden cevap Bursa'dır. Guleman, Köyceğiz, Fethiye, Kopdağ, Orhaneli. Yine bir maden sorusu zannediyorum. Evet, özellikleri verilen maden aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi Guleman diyor. Elazığ'a ait arkadaşlar. Köyceğiz, Muğla, Fethiye, Kopdağ, Bayburt, Orhaneli, Bursa ilçelerinden çıkarılmaktadır. Zaten Muğla'nın Fethiye, Köyceğiz ya da Elazığ'ın Guleman, Palu gibi ifadeleri ya da yerleri duyduğunuzda aklınıza direkt zaten krom gelmesi lazım. Krom demire sertlik verir. Evet, kırılma ve darbelere karşı dayanıklılık kazandırır. Demiri oksitlenmeye karşı korur. Yani burada bir yine bilgi sorusu ve krom olduğunu bilmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Cevabımız krom olacaktır. Diğerlerini anlatıp da şimdi zamanınızı almak istemiyorum. Geçelim. Yukarıda verilenlerden hangilerinin ülkemizde iç ticaretin gelişmesi üzerinde etkisi vardır? İletişim teknolojilerinin gelişmesiyle ürünlerin dağıtımının kolaylaşması gayet tabii ki. Teknoloji gelişti. Her yerde ilanlar var, reklamlar var. Tabii ki gelişebilir. Sanayi kuruluşlarının belli alanlarda yoğunlaşması. Bu da o bölgede genelde ticaretin gelişmesini sağlar. Nihayetinde içeride değil mi? Endüstri ürünleri çeşidinin artış göstermesi. Yani ben olsam bu üçünü de alırdım diye düşünüyorum. Evet, aşağıda ülkemize ait bazı özellikler verilmiş olsun. Bu özellikler verilen turizm faaliyetlerinden hangisinin gelişmesi üzerinde etkili olmamıştır? Çok sevdiğim sorulardan eşleştireceksiniz. Bir tanesi dışta kalacak. Akarsuların akış hızının yüksek olması ülkemizde rafting turizmini geliştirebilir. Endemik bitki türlerinin yaygın olması botanik turizmini geliştirebilir. Sulak alanlar bakımından zengin olması kuş gözlemciliği yani ornitoturizm denilen turizmi geliştirebilir. Jeotermal kaynak bakımından zengin olması da termal turizmi geliştirebilir. Burada yat turizmi açıkta kaldı. Cevabımız Edirne'dir. Son sorumuz, harita üzerinde gösterilen yerlerden hangisi Akdeniz iklim bölgesi, tarımsal üretim bölgesi, ovalık bölge bölgeleri içerisinde yer almaktadır? Bir kere Akdeniz iklim bölgesi dediğine göre 2 ve 3'ü alacağız arkadaşlar. 1 Karadeniz'e, 4 sert karasal iklime, 5 de karasal iklime ait olan yerler. O yüzden zaten elimizde 2 ve 3 kaldı. Tarımsal üretim bölgesi deyince zaten direkt 3 kaldı. 2 numara Muğla Menteşe yöresi çok dağlık, eğimli, engebeli bir yer. Yani tarımsal alan konusunda sıkıntılı bir yer. Ovalık bir bölge olması zaten bu da tam üzerine oturdu. Çukurova gibi bir yerde işaretli olan 3 numara, cevabımız 3 olacaktır. Arkadaşlarım eğer full yaptıysanız helal olsun sana da seni yetiştirene de. 4-1 arası yanlışınız varsa az da olsa bir tekrarınız gerekiyor. 5 ve daha fazlaysa ciddi anlamda şu son birkaç günü çok iyi değerlendirmenizde fayda var. Allah'a emanet olun, takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Sonuna kadar yanınızdayız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.